Derinlik yani yukarıdan aşağı, evet.
Evet. Z'si farklı.
Burada çeşitli mineraller, yapılar mevcut. İstediğiniz yeri, eğer özellikle ölçmek istediğiniz bir yer varsa oraya odaklanabilirsiniz. Ama nereye ölçmek istiyorsunuz onu arayarak bulmak durumundayız. Mesela görüyoruz sağ tarafla sol taraf biraz farklı. Mesela ne olduğunu bilmiyoruz. Ölçmeyi deneyebiliriz. Ölçmek istediğim nokta şu kırmızı çemberin tam ortasında olmalı. Dolayısıyla buradan oynayarak kırmızı çemberi şöyle biraz daha çevireyim. Hatta biraz daha büyütebilirim şunu şimdilik. Kırmızı çemberi ölçmek istediğim bölgeye getiriyorum. Mesela şurayı ölçelim diyelim.
Temiz bir bölge.
Evet, temiz ya da ölçmek istediğiniz bölge, yani kirli de olabilir. Kirli derken ölçmek istediğiniz yer çok düz de olmayabilir ama nereye ölçmek istiyorsak oraya geliyoruz. Odak iyi ise şimdi tekrar görünür bölgeden yeşil lazer filtrelerine geçiyoruz. İşte.